Olursa da iyi olmuş deyip hayatınıza yeni bir şey daha eklenmiş olacak. Hepsi bu aslında. Biraz da hayatı çözmek gerekiyor. Yaşaya yaşaya, göre göre, iyisiyle, tatlısıyla, kötüsüyle, acısıyla. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi hayat herkese eşit davranmıyor. Ee, ben şu yaşıma kadar yirmi dört yirmi beş yaşındayım. Hani bu yaşıma kadar çok fazla şey gördüm. Çok fazla şeye şahit oldum. Keza çok fazla üzüldüm. Mutlu olduğum zamanlar da oldu. Ama bir şekilde devam ediyor. Yani bir şekilde gidiyor hayat. Ne kadar kendini hırpalasan da, ne kadar istediğin gibi bir şeyler olmasa da, hiçbir şey olmasa da hayat bir şekilde devam ediyor. Umarım bu çektiğim videolar doğru insanlara ulaşır. Doğru yerlerde, doğru insanlar beni izler ve, e, şunu derler en azından.